Ah! Of! Ah! Mehmet! Mehmet! Mehmet kalksana! Of! Mehmet kalk ne olur, bebek geliyor. Ah!
Oo, dedeciğim, dün akşam eve teşrif etmemişsiniz. Benden mi bulaştı?
Ben zevk için eve gelmemezlik yapmadım kızım. İnsanlığımdan ötürü gelemedim.
Anne, dede. Gümüş doğuruyor.
Ne?
Ne?
Doğuruyor mu? Biraz erken değil mi oğlum?
Ya bilmiyorum. Hadi doğuruyor, doğuruyorum diyor. Sancısı varmış herhalde.
Oğlum üzerindeki ters, düzelt.
Üf, anne.
Yürü yürü yürü.
Tamam canım, hemen götürüyorum seni hastaneye.
Hızlı hızlı nefes al kızım.
Sakin. Tamam tamam.
Herkes doğuruyor ya.
Pınar, gömleğimi ütülememişsin hayatım.
Kaç elin var Onur? Kendini 2 dakikada ütüleyiver işte. Onur doğru hamam hazırlasana. Boğaz geldi ölçüsüne göre ama. Ha bu arada mutfak masasının üzerinde bir liste var. Gelirken alırsın canım. Defne'nin kitaplarını da almayı unutma ha.
Pınar!
Aa bak kapıcı parasını da vermeyi unuttum. Çıkarken bir uğrayıver canım hadi.
İşe geç kalacağım, işe.
Ay ne var yarım saat geç gitsen? Allah Allah.
Sen ne zaman kendine bir yardımcı bulacaksın Allah aşkına? Tamam sen her şeye yetişemiyorsun ama ben de boş değilim ki. Vallahi işten kovulacağım bu gidişle.
Ne yapayım Onur? Gelenlerin hiçbiri içime sinmedi. En sonuncusu iyiydi ama ne bileyim el ağrıdı sanki biraz.
Ama bu böyle olmaz ki Pınar. Bir an önce birini seç ki yükün hafiflesin. O ev işleriyle ilgilenirken sen de Doruk'la ilgilenirsin.
Onur ben yardımcı değil bakıcı arıyorum. Bakıcı anladın mı? Oğlumu gönül rahatlığıyla teslim edebileceğim birini arıyorum.
Hala aklın resimde atölyede değil mi senin?
Ben daha önce diyeceğimi dedim.
Ben de dedim Pınar. Çocuğunun başından ayrılmayacaksın. Anladın mı?
Onur mama hazırlayacaktın çocuğa.
Aa!
Allah'ım yarabbim. Tamam tamam.
Doğum sancısı değil bu. Sadece kasılma yaşamışsınız.
Nasıl olur? Çok şiddetli bir sancıydı.
Çok normal. Alarm vermiş ama yanlış alarm. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Aa, merhaba. Dün bize 3 bakıcı göndermiştiniz. Son gönderdiğinizi işe almak istiyoruz. Tabii hala işi yoksa. Ne zaman mı? Hemen gelse iyi olur. Bugün gelsin mesela.
Abla, abla. Boş sancı mıymış?
Sorma.
Desene Melek bebek bize oyun yaptı.
Melek mi?
Annemin ismi. Eğer siz de izin verirseniz biz bu ismi uygun gördük.
Sen kararını zaten vermişsin kızım. Bize sormak için geç değil mi sence?
Nasılsın canım?
Geldim geldim. Buyurun.
Merhaba Pınar Hanım, tanıdınız mı beni?
Ha evet evet.
Onur Bey bugün beni işe aldı.
Öyle mi?
Arayıp eve gelmemi istedi.
Hadi ya. İyi peki. Buyur. Gel bakalım.
Hı. Ben çıkıyorum gelin.
Aa, <laughs> yine arkadaşınıza mı babacığım?
Ne yapayım? Evde otur otur canım sıkılıyor. Hiç olmazsa onunla iki laf ediyoruz.
Haklısınız. Nereden tanıştınız arkadaşınızla acaba?
Musiki cemiyetinden.
Bu kadar sık görüştüğünüze göre çok sevdiğiniz bir insan belli ki. Eve de çağırsanıza babacığım arkadaşınızı. Biz de tanışalım.
Çağırırım gelin. Hadi sana iyi günler.
İyi günler babacığım.
Ciddi bir şey mi Ahmet Bey?
Sizi üzmek istemezdim ama maalesef. Kızınızın tıp dilinde Fallot tetralojisi denilen doğuştan gelen bir kalp hastalığı var. Sizin anlayacağınız işiniz zor ama çaresiz değil.
Peki şimdi ne olacak Ahmet Bey? Ahmet Bey yoksa kızımız?
Hayır, aklınıza kötü şeyler getirmeyin. Bunun tek bir çözüm yolu var, ameliyat.
Ameliyat mı?
Merhaba. Ne haber hayatım? Nasılsın?
İyi.
Ne oldu? Bir sorun mu var? Anlaşamadın mı kızla?
Sen anlaşmışsın ya. Sorun yok.
Ne demek şimdi bu?
Benden habersiz o kızı nasıl işe alırsın Onur?
Pınar mecburdum. Burama kadar geldi artık.
Ay inanamıyorum sana ya. Kız anne bile değil. Nasıl teslim edeceğim ben oğlumu ona söyler misin?
Canım anne değil ama eğitimini almış. Boş biri değil sonuçta. Referansı da iyi. Hayır niye beğenemedin onu anlayamadım.
Ben de senin onu neden beğendiğini anlayamadım. Genç ve güzel olduğu için olmasın sakın.
Ya saçmalama Pınar. Yine aklına gereksiz şeyler getirip yorma beni lütfen. İyi tamam, hiç olmazsa sen yeni birini bulana kadar kalsın kız.
Oo bakıyorum her şeye sen karar veriyorsun.
Of Pınar, ne yaparsan yap.
Merak etme o kız burada kalacak. Kalacak çünkü ben yarından itibaren kendime atölye tutup çalışmaya başlıyorum. Sen de güzel bakıcınla evinde oturursun tamam mı canım? Hadi.
Of of!
Ne olacak Orhan? Yavrumu nasıl kurtaracağız?
Merak etme Rukiye. Bir yolunu bulacağız.
Nasıl bulacağız Orhan? Para mı var? Acaba Mehmet eniştemle mi konuşsak?
Olmaz öyle şey Rukiye. Her başımız sıkıştığında onların kapısını çalamayız. Gerekirse ben gece gündüz çalışır çocuğumuzun ameliyat parasını toplarım. Sen hiç merak etme. Emir Rukiye.
Ah! Ah! Mehmet!
Kızım!
Anne!
Ah!
Of!
Gel. Gel şöyle otur.
Mehmet! Ah!
Otur şöyle.
Mehmet çok kötüyüm, sancım var, bebek geliyor.
Aşkım canım sakin ol. Belki yeni bir kasılmadır ha?
Ya! Mehmet ne olur hastaneye gidelim.
Emin misin kızım? Daha günü gelmedi.
Ah!
Yine yanlış alarm olmasın.
Of! Mehmet ne olur götür, geliyor lütfen, bu kez geliyor.
Tamam tamam hemen çıkalım gel.
Ah! Oh!
Babama haber vermeliyim. Ne olur ne olmaz. Hadi.
Yavaş yavaş.
Yavaş. Yavaş.
Hadi bakalım hadi.
Dikkat et. Merdivenlere dikkat et.
Gereksiz yere panik yapıyorsunuz Gümüş Hanım. Sabah geldiğinizde bu kasılmaların normal olduğunu söylemiştim hatırlarsanız.
Öyle de gerçekten bu sefer sancılar çok ağırdı. Ben de zannettim ki doğru.
Yanlış zannetmişsiniz. İyi geceler.
İyi geceler. Hadi canım gidip yatalım bir an önce.
Millet bebek doğduktan sonra uykusuz kalır, biz doğmadan önce.
Kızım, beni kandırma. Geleceğim diyorsun, gelmiyorsun. Rezil oldum herkese. Bak bu iki etti. Üçüncü de boşa çıkarsa sana çok kızarım ha. Şaka şaka. Sana nasıl kızabilirim bebeğim? Sana nasıl kıyabilirim ki? Anladım. Dünyaya gelmek için biraz sabırsızsın. Ama inan seni kucağıma almak için ben de çok sabırsızım. Bir an önce sağlıkla gel bebeğim. Seni heyecanla bekliyorum.
Ah! Of! Ay kızım ne olur uyumama izin ver. Ah! Of! Ah! Mehmet! Ah! Mehmet ne olur ya çok fenayım. Ah!
Canım uyumaya çalış ne olur.
Oh!
Yine yanlış alarmdır.
Mehmet ne olur yemin ederim doğru söylüyorum kalk.
Gümüş lütfen erken kalkacağım yarın.
Ah! Oh, Mehmet ne olur kesin geliyor ne olur. Ah! Mehmet ne olur hastaneye gidelim. Mehmet ne olur kalk kalk.
Tamam canım.
<laughs> Oh! Ah! Mehmet çabuk. Ah!
Anne. Anne uyan. Anne yine geldi. Of, anne.
Gene mi sancı? Yeter ya Gümüş. Mehmet gel oğlum.
Anne biz doktora gidiyoruz. Birazdan geliriz merak etmeyin.
İyi bakalım gidin. Gene yoktur ya bir şey. Rahat uyur hiç olmazsa.
Tamam.
Gümüş de amma şımardı ya.
Mehmet doğuruyorum.
Tamam canım biraz daha dayan.
Ah!
Tamam işte gideceğiz.
Oh! Mehmet geçmeyecek, geçmiyor. Allah'ım çok kötüyüm. Mehmet bebek geliyor. Mehmet durdur. Allah aşkına durdur arabayı. Ah! Oh! Ah! Oh! Mehmet Allah aşkına dur. Ah! Dur! Dur ne olur. Allah'ım! Ah! Ah! Mehmet! Mehmet bir şey oluyor, doğuruyorum.
Ne diyorsun Gümüş?
Ah! Mehmet geliyor. Ah! Ah!
İnanamıyorum doğuruyorsun Gümüş.
Ah! Allah'ım! Ah! Ah! <laughs> Mehmet! Ah!